Herkese selamlar. Teknollogs YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Bluetooth dört nokta iki veya dört nokta sıfır bir telefon, Bluetooth beş nokta sıfır bir kulaklıkla sorunsuz bir şekilde çalışır mı buna bakacağız. Evet, günümüzde bir kablosuz kulaklık alacaksanız ve internette bir araştırma yaptıysanız birçok kulaklığın Bluetooth beş nokta sıfır sürüme sahip olduğunu görmektesiniz. Fakat siz herhangi eski sürüme sahip bir telefona sahipseniz aklınıza ilk gelen soru benim telefonum bu kulaklıkla sorunsuz bir şekilde çalışacak mı? Evet, varsayalım ki Bluetooth dört nokta iki veya dört nokta sıfır bir telefona sahipsiniz ve bu kulaklıklardan herhangi birini aldınız. Evet, öncelikle merak ettiğiniz soruya yanıt verelim. Telefonunuz bu kulaklıkla çalışacaktır. Fakat normal beş nokta sıfır telefona sahip bir telefonun çalıştığı gibi çalışmayacaktır. Farklı farklı birçok dezavantajı olacaktır. İşte biz de bu videomuzda bu bütün eksi yanları sıra sıra maddeleyeceğiz. Evet, Bluetooth dört sürümleri ile beş nokta sıfır sürümleri arasındaki fark geçmeden önce en çok merak edilen soruları yanıtlayalım. En çok merak edilen soruların başında ben bu kulaklığı aldım. Benim telefonum Bluetooth dört sürümlerinden herhangi birine sahip ve bağlandım. Fakat ben bu bağlantı sırasında herhangi bir kopma, gecikme yaşayacak mıyım? Evet, aslında tam anlamıyla bir kopma diyemesek de Bluetooth beş nokta sıfır telefona sahip birinin aldığı verimi alamayacaksınız. Çünkü Bluetooth dört nokta iki daha az çekim gücüne sahip. Yani bunu şöyle açıklamamız gerekirse arkadaşınızda Bluetooth beş nokta sıfır bir telefon olduğunu varsayalım ve ikinizin de aynı kulaklığı aldığını varsayalım. Bu arkadaşınız sizin evden yirmi metre uzaklaştıktan sonra hala kulaklıktan tam anlamıyla ses alabilecektir. Fakat siz o mesafeye geldiğiniz zaman seste kayıplar ve hatta belki direkt bağlantı kopması yaşayabileceksiniz. Bunun başlıca sebebi Bluetooth beş nokta sıfırın çok daha gelişmiş mesafeye sahip olması. Fakat siz bu verimi aynı şekilde dört nokta iki kulaktan alamayacaksınız. Evet, bir diğer merak edilen soru Bluetooth dört nokta iki bir telefonda Bluetooth beş nokta sıfır bir kulaklığa bağlanırsam seste herhangi bir gecikme yaşayacak mıyım? Aslında bu soru birçok cevabı olan bir soru. Bunu şöyle açıklayalım. Günümüzde Apple gibi markaların çok üst segment kulaklıkları bulunmakta. Bunlara nazaran da Xiaomi, Haylou gibi markaların alt segment kulaklıkları bulunmakta. Örnek vermek gerekirse Apple'ın AirPods serisi kulaklıklarında neredeyse gecikme sıfır. Bu kulaklıkları Bluetooth dört nokta iki bir telefonda da kullansanız çok az seviyede bir gecikme alacaksınız. Fakat diğer alt seviye kulaklıkları Bluetooth beş nokta sıfır bir telefonda dahi kullansanız tam anlaşılmasa da çok alt seviyede bir gecikme yaşayacaksınız. Apple bu gecikme konusunda oldukça başarılı ve bunun gibi birçok daha teknoloji markası bu kulaklıkları başarılı bir şekilde yaparak gecikmeleri neredeyse sıfıra indirmiş durumda. Fakat alt segment kulaklıklarda bu sorun illaki yaşanmakta. Asıl sorumuza gelirsek Bluetooth dört nokta iki ile bağlandığımız zaman bir gecikme yaşayacak mıyız? Evet, aslında Bluetooth beş nokta sıfırın gecikme oranı çok daha düşük. Fakat siz Bluetooth dört nokta iki bir telefonla bağlandığınız zaman gözle görülmese de çok ufak bir farklılık daha olacaktır gecikmede. Yani ister istemez siz o aradaki gecikme farkını Bluetooth dört nokta iki kullandığınız için çok az seviyede de olsa hissedeceksiniz.
Evet, bir diğer merak edilen soru, Bluetooth dört nokta iki bir telefonda Bluetooth beş nokta sıfır bir kulaklığa bağlanırsam kulaklığımın şarjında herhangi bir farklılık olacak mı? Evet, aslında burada yine Bluetooth beş nokta sıfırın getirdiği artılar yer alıyor. Bluetooth dört nokta ikiye göre Bluetooth beş nokta sıfır çok daha fa-, çok daha az bir şarj tüketimi sağlamakta. Fakat aradaki bu fark çok gözünüze çarpacak seviyede bir fark değildir. İlla ki farklılıklar olsa da Bluetooth beş nokta sıfır ile dört nokta iki arasında şarj konusunda çok bir farklılık olmayacaktır. Fakat şunu söylemem gerekiyor. Örnek verelim, siz bir kulaklığı aldınız ve bu kulaklığın kullanım kılavuzunda ortalama şarj süresinin üç saat olduğu yer alıyor. Fakat siz bu kulaklığı aldıktan sonra üç değil de iki saat kırk dakika veya iki buçuk saat gibi bir kullanım süresi elde ettiniz. Tabi buna etken olarak kulaklığın bağlı kalma süresi aldığınız sesin kulaklıktan tükettiği güce göre değişmekte. Fakat yine de bu aradaki farklılıkların başlıca sebeplerinden bir tanesi Bluetooth dört nokta iki sürümüne sahip olmanız olacaktır. Evet, en çok merak edilen soruları kısaca yanıtladığımıza göre şimdi Bluetooth dört nokta iki veya dört nokta sıfır ile Bluetooth beş nokta sıfır sürümleri arasındaki en gözle görülür, sizin hissedebileceğiniz en yüksek farklılıklar neler, bunları sıralayalım. Öncelikle Bluetooth beş nokta sıfırın diğer dört sürümlerine göre tam dört kat daha fazla iletim verimliliği arttırıldı. Bu ne demek oluyor? Bir önceki örnekte verdiğimiz gibi arkadaşınızla aynı kulaklığa dahi sahip olsanız onun çekim mesafesi sizinkine göre daha düşük olabilir. Bunun başlıca sebebi Bluetooth dört nokta ikinin beş nokta sıfıra göre tam dört kat daha az çekim mesafesine sahip olması. Ben bu örneği bilerek en başa koydum çünkü bu örneğin aynısını ben de yaşadım ve bu gözle görülebilir en büyük farklardan bir tanesi. Ne kadar sesli gecikmeler veya şarj tüketiminde farklılıklar olsa da Bluetooth beş nokta sıfıra göre çekim mesafesindeki kayıp en çok göze batan noktalardan bir tanesi. Benim eski telefonum Bluetooth dört nokta iki sürüme sahipti. Ben bu telefona akıllı saat bağladığımda herhangi bir fark yokmuş gibi hissediyordum. Fakat daha sonra telefonumu değiştirdiğim zaman fark ettim ki yeni kullandığım akıllı saatim çok daha uzak mesafelerden dahi kopmadan bildirim yollayabiliyor. Genellikle akıllı saat kullanırken telefonumuz yanımızda olur fakat arada sırada bırakıp dışarı çıktığımız olabiliyor. Benim de eski telefonum Bluetooth dört nokta iki sürüme sahipti ve arada sırada bırakıp dışarı çıktığım oluyordu. Bu noktada bazı yerlerde, kapının bazı yerlerinde bağlantı kopması yaşadığımı hatırlıyorum. Telefona bildirim geliyordu ve saatin bağlantısının koptuğunu görüyordum. Fakat telefonu değiştirdikten sonra beş nokta sıfır bir telefona geçtikten sonra fark ettim ki o noktalarda artık bağlantı kopmuyor. Yani Bluetooth çekim mesafesinin artması bende çok gözle görülür bir fark yarattı. Bu yüzden bunu başa koydum. Eminim sizin de Bluetooth dört nokta iki bir telefonda yaşayacağınız en büyük sorunlardan bir tanesi bu olacaktır. Evet, bir diğer farklılık ise Bluetooth dört nokta ikiden sonra beş nokta sıfıra iletim verimliliği tam iki katı arttırıldı. Bu ne anlama geliyor? Sizin aynı marka kulaklıkla Bluetooth dört nokta iki bir telefonda dinlediğinizde alacağınız ses kalitesi Bluetooth beş nokta sıfır bir telefonda dinlediğinizde alacağınız ses kalitesine göre tam iki kat daha iyi olacaktır. Bunun farklılığı sizin kullandığınız kulaklık ile alakalı olacaktır. Siz üst, üst segment bir kulaklık kullanıyorsanız bu kulaklığı Bluetooth dört nokta iki bir telefona bağladığınızda ses kalitesinde ufak kayıplar yaşadığını hissedebilirsiniz. Fakat alt segment bir kulaklıkta Bluetooth dört nokta iki veya beş nokta sıfır arasındaki o ses kaybını çok rahat hissedemeyeceğinizi söylemem gerekir. Yani zaten kulaklıkların çok üst seviye bir ses kalitesi olmadığı için o aradaki ufak tefek farklılıklar sizin gözünüzde çok batmayacaktır.
Evet, bir diğer farklılık ise yine sorularla yanıtladığımız gibi Bluetooth dört nokta iki beş nokta sıfıra göre çok daha fazla güç tüketimi yapmakta. Tabi bu dediğim gibi sizin kulaklığınızın pil performansına göre değişecektir. Fakat çok göze takılan bir detay olacağını zannetmiyorum. Ben kullandım. Kullandığım süreç boyunca böyle aman aman farklar yaşadığımı söyleyemem. Siz de kullandığınızda fark edeceksiniz ki çok gözle görülür bir fark olmayacaktır. Fakat illa merak edenler için Bluetooth dört nokta iki veya dört nokta sıfır bir kulaklık Bluetooth beş nokta sıfıra göre daha fazla güç tüketecektir. Fakat bu fazlalık çok alt seviyelerde olacağı için sizin çok gözünüze takılacağını zannetmiyorum. Evet, Bluetooth dört sürümleri ile beş sürümleri arasındaki son fark ise Bluetooth beş nokta sıfırın diğer tüm Bluetooth sürümleriyle sorunsuz bir şekilde çalışması. Bunu başta zaten detaylı bir şekilde açıklamıştık. Bluetooth beş nokta sıfır kendi altındaki tüm Bluetooth sürümleriyle otomatikman uyumluluk sağlayarak sorunsuz bir şekilde çalışabilmekte. Evet, bu Bluetooth beş nokta sıfırın getirdiği en güzel özelliklerden bir tanesi. Bluetooth dört nokta iki veya dört nokta sıfır bir telefona sahip olsanız beş nokta sıfır bir kulaklıkla rahat bir şekilde kullanabilmektesiniz. Evet, Bluetooth dört sürümleri ile beş nokta sıfır sürümleri arasındaki farkları açıkladığımız videomuzun sonuna geldik. Umarım aklınızdaki tüm soruları yanıtlamıştırım. Aklınıza takılan başka sorunlar varsa yorumlar kısmından bize sorabilirsiniz. Eğer tam detaylı makalemize ulaşmak isterseniz de açıklama kısmındaki bağlantıdan web sitemize giderek Bluetooth dört sürümleri ile beş nokta sıfır sürümleri arasındaki tüm farklara detaylı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi ve paylaştığımız tüm yeni videolardan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.